Gönül Dağı dizisinde Taner ve Dilek çocuklarını beklenmektedir. Gönül Dağı dizisinde sezon finali yaklaşırken Dilek rolünü canlandıran Gülsim Ali İlhan yeni sezonda yer almak istemediğini söylemişti. Bunun üzerine senaryoda değişiklikler yapıldı ve Gönül Dağı dizisinde Dilek rolünü canlandıran Gülsim Ali İlhan sezon finalinde diziden ayrılacak. Gönül Dağı sezon finalinde Dilek trafik kazası geçiriyor ve ölerek diziden ayrılacak. Bu Taner için bir yıkım oluyor çünkü hem çocukluk aşkını karısını hem de doğmamış çocuğunu kaybediyor. Gönül Dağı dizisinde yeni sezonunda diziye yeni bir kadın başrol gerekiyor. Gönül Dağı dizisi yeni sezonunda Taner'in yeni bir partneri olacak. Gönül Dağı dizisi yeni sezonuna Sıla Türkoğlu katılacak. Sıla Türkoğlu Taner'in yeni sevgilisi olacak iddiaları gündemde. Taner Dilek'in ölümünün ardından büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Zamanla yeni kadın başrole alışacak ve yeni bir aşk yaşayacaktır. Gönül Dağı dizisi yeni sezonunda senaryo değişiklikleri yaşanıyor. Dilek, Gönül Dağı yeni sezonunda yer almayacak, onun yerine Sıla Türkoğlu ya da başka bir isim yer alacaktır. Gönül Dağı dizisi yeni sezonunda Dilek'in yerine Buse Varol'un da gelme ihtimali konuşuluyor. Gönül Dağı dizisi yeni sezonunda rol alacağı düşünülen Sıla Türkoğlu Emanet dizisinden olaylı bir şekilde ayrılmıştı. Emanet dizisinden ayrılma sebebi Gönül Dağı dizisine katılma ihtimali konuşuluyor. Gönül Dağı dizisi yeni sezonunda diziye dahil olacağı düşünülen Sıla Türkoğlu kimdir? Sıla Türkoğlu bin dokuz yüz doksan dokuz İzmir Bornova doğumludur. Sıla Türkoğlu Ağlama Anne, Yemin ve Emanet dizilerinde rol aldı. Emanet dizisinden tartışmalı bir şekilde ayrılan Sıla Türkoğlu'nun yeni sezonda Gönül Dağı'nda yer alacağı konuşuluyor. Gönül Dağı dizisi yeni sezonu Dilek'in yerine Sıla Türkoğlu gelecek denilse de bu ihtimal kesin değil. Gönül Dağı dizisi yeni sezonu Dilek'in yerine gelecek isim Buse Varol da olabilir.